Baba,
Ha kızım.
konuşmamız lazım.
Hayırdır?
Ben bu adamı etrafımda istemiyorum, tamam mı? Git söyle bir daha gelmesin geri.
Ne oldu şimdi ya?
Arkadaşlarla eğlenmeye gittik, sağ olsun olay çıkarttı. Ozan'ı dövdü.
Hangi Ozan? Bizim Ozan. Yok artık. Allah Allah. Maraşlı? Hayırdır ya?
Küçük bir hadisedir. Bayan büyütüyor.
Küçük bir hadise mi? Senin için bu küçük bir hadise öyle mi? Ayrıca bana bayan demeyi de kes artık.
Herifin biri kendisine sarkıntılık etti. Ben de nazikçe uyardım.
Sarkıntılık mı? Kim?
Ozan işte. Sen de gittin ağzını burnunu kırdın öyle mi yani? Yok bu böyle olmayacak. Celal Bey size her şey için çok teşekkür ederiz. Lütfen siz şimdi evinize gidin, bir daha da buraya geri gelmeyin.
Aziz Bey, kızınızla bu iş yürümeyecek. Laf dinlemeyen biriyle zor.
Ya dur şimdi hemen sen de dur. Ben konuşurum onunla. Dur.
Ne olur kusura bakmayın Maraşlı Bey. Yeni nesil böyle maalesef. Hiç kadir kıymet bilmiyorlar. Ne demişler? Sarraf lazım cevherin değerini bilmeye.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ya baba herkese rezil oldum diyorum, anlamıyor musun?
Anlamıyorum hayatım. Rezil olman, ölü olmandan daha iyi benim için. Bu adam yanındayken de hiç kimse yaklaşamaz sana, bitti.
Baba Ozan'ın burnunu kırdı, daha ne yapsın?
Ozan bir terbiyesizlik mi yaptı sana? Ayrıca o mesele kapanmamış mıydı?
Hayır canım, ne terbiyesizliği, bir şey yapmadı Ozan bana.
Yani durup dururken mi saldırdı bu adam Ozan'a?
Hayır, durup dururken saldırmadı tabii ama...
Öyleyse 2 hafta dayanacaksın, bitti.
Babacığım bak tamam, hayatımı kurtardı sağ olsun, teşekkür ederim ama bu adamla olmaz.
Olur olur.
Baba bak tamam, illa biri olsun diyorsan oturmasını kalkmasını bilen biri olsun. Bu adamla olmaz.
Olur.
Ya babacığım olmaz diyorum, olmaz, uzatma lütfen.
Aziz Bey, çok şey olacaksa ben bir daha gelmem.
Olmaz öyle şey. Zor durumda bırakma beni. Hırçındır mırçındır ama iyi kızdır Mahur.
Anlaşıldı, olmayacak bu iş. Ben yerime başkasını bulurum.
Bu saatten sonra başkasına güvenemem Maraşlı. Bana sen lazımsın.
Zorla güzellik olmaz Aziz Bey. Seni sevmedim değil, baba adamsın. Lakin kızın zor biri. Hadi eyvallah.
Bize her gün gördüğün şu rüyayı anlat.
Bir geyik. Ormanda tek başına. Yalnız.
Nasıl bir geyik?
Erkek. İri. Kocaman gözleri var.
Sonra?
Bana bakıyor. Sanki bir şey söylemek istiyor gibi. Öyle hissediyorum.
Sadece bu kadar mı?
Sadece bu kadar.
Sence bu ne anlama geliyor?
Bilmiyorum.
Ne hissediyorsun peki? Korku, kaygı, hüzün.
Hüzün.
Bununla ilgilenmemiz lazım.
Baba bugün yönetim kurulu toplantısı var. Unutmadın değil mi?
Yok, unutmadım da sen bensiz hallet ya.
Bir de fuar var Frankfurt'ta. Havacılık fuarı. Biz de davetliyiz. Hatta senden bir konuşma yapmanı istiyorlar.
Haberim var da ben yaşlandım bu işlere ya.
Mahur, gelmedi mi seninki bugün?
Benimki kim?
Şu bıyıklı olan.
Kovdun mu yoksa?
Yok, Mahur istemedi. Yeni birine bakacağız mecbur.
Hay Allah. Çok büyük aşk vaat eden bir ilişkiydi.
Ne saçmalıyorsun abi?
Adam doğulu. Orta sınıf. Kaba ama güçlü. E sen zengin, narin, sanatçı, inatçı, müthiş bir kıvılcım bence.
Necati, Allah aşkına saçmalama.
Koş.
İyi günler Celal Bey. Bankamız 20 bin liraya kadar kefilsiz kredi sunuyor. İlgilenir misiniz acaba?
Yok.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler.
Gel şaşkın.
Alo. Emin misin bu gece halletme konusunda? Yo, benim için bir sorun yok. Hazırlığımı yaptım ben. De şu kitapçıyla bir konuşmak istiyorum. Eğer istediğimiz onda değilse o zaman öldürelim gitsin. Tamam, merak etme.